By bye kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jetpack iki oynayacağız. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Hemen play'e basarak oyunumuzu başlatalım. Ekrana dokunarak karakterimizi uçuruyoruz arkadaşlar. Ve önümüze engeller çıkıyor. O engellere çarpmadan altını toplayıp farklı farklı silahlar, farklı farklı karakterler alıyoruz. Bu oyunun yeni versiyonu. Yeni versiyonda önümüze bazı karakterler de çıkıyor. Silahımızla onları öldürmeye çalışıyoruz. Hemen onu da alalım arkadaşlar. Boss verdi, yani hızlandırma verdi arkadaşlar bize. Önümüze bazen böyle farklı farklı resimler çıkıyor. Onları aldığımız takdirde e, bazen bir robota, bazen bir canavara, bazen de bir ejderha dönüştürmemizi sağlıyor. İsterseniz free diyerek veya da üç tane elmas harcayarak kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi mesela robota dönüşeceğiz. Basılı tuttuğumuz takdirde havada asılı kalıyor. Ve çarptığımız takdirde tekrardan eski halimize dönüyoruz. Hemen yanacağım ben size. Şöyle canımızı bitirelim. No thanks diyerek geldim. Şimdi shop bölümünde arkadaşlar bakın neler var. Shop bölümünde parayla alışveriş yapacağınız bölümler var.
Yine video izleyerek e, kazanabileceğiniz bölümler var. Power Up bölümüne bakalım. Silahlarımız varmış arkadaşlar burada ve açılması gereken bölümler var. Hemen bir tane yeşil ikondan verdim. Açtım. Görmüş olduğunuz gibi altı tane yeşil ikonumuz var. Bir tane verdim. Şu an yedi tane yeşil ikonumuz oldu. Yani harca kazan var arkadaşlar. Ne kadar harcarsanız o kadar kazanıyorsunuz. Bu sayede istediğiniz kadar altın, elmas ve o e, yeşil şeyden alma imkanınız var. Mesela beş yüz harcıyorum. Görmüş olduğunuz gibi değer azalacağını artıyor. Bu şekilde karakterlerinizi hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakalım başka neler var. Garaj var. Garaj kapalıymış. Jetpack'larımız var. Jetpack'larımızı zaten ben maksimum yapmışım satın alarak. Bir de farklı bir karakter var galiba. O da oyun oynayınca açılıyor. Yine burada görmüş olduğunuz gibi almış olduğunuz kat ettiğiniz yollara göre de farklı farklı karakterler açılıyor buradan da. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve by bye.